Merhaba. Yeni bir soru tarzı tekrarlı permütasyonda soru tarzı şöyle soruluyor. İşte A şehrinden kalkıp B şehrine gidecek bir kişi en kısa yolla kaç farklı şekilde gidebilir? Şekilde gördüğünüz işte şu nokta noktalar bizim yollarımızı gösteriyor. Şöyle şunların hepsi bizim yollarımız şeklinde. Kısaca soru tarzını özetledim ben size. Şimdi burada en kısa yol diye söylenir veya işte sağa ve yukarıya gitmek şartıyla da söylenebilir. Sebebi şu, en kısa denmezse kişi mesela buradan bu şekilde gitti, sonra böyle gitti, sonra böyle gitti ya da şöyle gitti gibi. Yani şu gidişten sonra geri dönüş şöyle gidebilir ama soru tarzında bu yok. En kısa mesafe olunca biz en kısa şekilde nereye ulaşmaya çalışıyoruz? B'ye ulaşmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki bu aynı yolda aynı usul mesafeye giderek şöyle de B'ye gidebiliriz. Mesela bu gidilen yolla şu gidilen yol aynı yoldur. Uzunluk olarak aynıdır. Şimdi bu soruları nasıl çözüyoruz? Bu soruları iki şekilde çözebiliriz. Sorunun çözümüne bir gelelim. Bir, köşe saymaca ile çözebiliriz. Bütün soruları aslında köşe saymaca ile gidebiliriz. Şöyle ki, şimdi buradan buraya gittik. Kaç şekilde gidebiliriz? Bir. Buradan buraya kaç şekilde gidebiliriz? Bir. Şimdi şu köşeyi ise arkadaşlar şu ikisinin toplamından iki şekilde gidebiliriz. Bakın şöyle göstereyim ben size. Şuradaki yolun toplamıyla buradaki yolun toplamından iki şekilde gidebiliriz. Şimdi devam edersek buradan buraya tekrar bir yolla gidebiliriz. Şimdi bakın şuradaki köşeye ne oldu biliyor musunuz? Şu bir ile şu ikinin toplamından üç farklı şekilde gidebiliriz. Şimdi buradan buraya yine bir şekilde gidiyoruz. Köşe dediğimiz bu. Yine bakın şuradaki köşeye şu bir ile şu üçün toplamından dört farklı şekilde gidebiliriz. Şimdi buradan buraya bir şekilde gidebiliriz. Bakın şu köşeye, şuradaki köşeye üç şekilde gidebilirim. O zaman buraya üç yazıyorum. Yine şuradaki köşeye altı şekilde gidebilirim. Yine buradaki köşeye arkadaşlar şu altı ile dördün toplamından on şekilde gidebilirim. Devam ediyorum soruyu çözmeye. Buradan buraya bir şekilde gidebilirim. Akabinde buradaki köşeye şu üç ile birin toplamından dört şekilde gidebilirim. Ve yine şuradaki köşeye altı ile dördün toplamından on şekilde gidebilirim. Ve B noktasına arkadaşlar şu on ile şu onun toplamından yirmi şekilde gidebilirim. yirmi şekilde gidebilirim. Şimdi bu ne? Köşe saymaca dedik buna. Bu şekilde bu sorular çözülebiliyor. Peki hocam başka nasıl çözülebiliyor? Tekrarlı permütasyonla da çözülebiliyor. Şöyle ki A köşesinden başladık. Bakın en kısa mesafe nasıl gidebiliriz?
Kalemimin rengini değiştireyim. Şöyle kırmızı alayım kalemimin rengini ya da yeşil aldım. Şimdi bakın bir yukarıya gittik, bir daha yukarıya gittik, bir daha yukarıya gittik. Artık yukarıya gitme yok. Sonra sağa gittim, sağa gittim, sağa gittim. Artık sağa gitmek de yok. Bakın bir sağ, iki sağ, üçüncü sağda ne yaptım? B noktasına ulaştım. O zaman rotam şudur. üç kere yukarı, üç kere de sağa gideceğim. Peki bu ne oldu arkadaşlar? Bu köşe, e, tekrarlı permütasyon oldu. Kaç adım atıyorum? bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı adım atıyorum. Burada da altı tane harf var. O zaman altı faktöriyel bölü üç tanesi tekrar ediyor. üç faktöriyel. Gene üç tane sağ tekrar ediyor. O da üç faktöriyel. O zaman altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyelde durdum. Niye? Çünkü şurada üç faktöriyel var. İkinci üç faktöriyeli açayım. üç, iki, bir diye açtım. Şu üç faktöriyel, şu üç faktöriyel gitti. üç kere iki altı etti. Bu gitti. Bakın şuradaki gitti. Ne kaldı o? beş kere dört. beş kere dört nedir arkadaşlar? yirmidir. Bakın bununla bu aynı. Artık hangisi size kalmışsa oradan çözümünü yapabilirsiniz. İster köşe saymacayla, isterseniz tekrarlı permütasyonla bu soru kalıplarını çözebilirsiniz. Beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadıysanız altına yorum yazabilirsiniz. Ee, isterseniz de abone olabilirsiniz. Karar size kalmış. Tekrar edip ben, e, abone olup videoları izleyebilirsiniz. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.